Değerli dostlarımız, bugün sizlere üzüm bağında budamayı göstereceğim. Şu an mevcut olan ağacımızın arasından dallar çıkarak meyveye yönelik üzüm budaması yapacağım. Şu şekilde gösterelim. Önce toprağa yakın olan ve ana gövdeyi duraklatan ağacımızın da alt eteklerinden temizleme işlemleri yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzüm asmamızda çatallama olmuş. Bu ağaç fazla büyüyemez. Bu yüzden çatallamanın bir tanesini alıyoruz. Yine burada çatalın bir tanesini alıyorum. Şimdi goble sisteminde oldu bu ağaç. Alt eteklerinde ağacı üzen, yoran dallarımızı aldık. Şimdi asıl püf noktasına gelelim. Ağacımızın üzüm asmamızda bu şekilde geçmiş olduğumuz sene iki gözden kesim yapılmış ve iki tane sürgün vermiş. Bunda bu ağacımızda hangisini çıkarmamız gerekiyor? Tabii ki bu ileridekini değil, bir alttakini bırakmamız lazım. Bu dişi sürgün, bu erkek sürgün. Bunda daha fazla üzüm olur. O yüzden erkeği buradan alıyoruz. Tırnaksız bir kesim yapmamız lazım. Erkeği buradan aldık. Dişiyi bıraktık. Dişiyi de 2 ya da 3 gözden bu şekilde kesim yapacağız. Aynen bakın burada da geçen sene iki göz bırakılmış. İki tane sürgün vermiş. Erkeği alıyoruz. Dişiyi 3 gözden bu şekilde budama yapıyoruz. Burada yine bu ana gövdemiz. Bakın bu gövdeyi yaptık. Bu gövdeyi de buradan aldık. Burayı da oluşturduk arkadaşlar. Şimdi burada da çatallaşma olmuş. İçeriden rakip olanları aldım. Erkek şu şekilde erkek ve dişi var. Bu gözümüz o şeyimize. Erkeği aldık. Ana gövdeye daha yakın olan genç sürgünü aldık. Şimdi bu erkek dişi muhabbeti nereden geliyor? Bunları da sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar bakın bu ana dal, üzüm asmasındaki ana dal. Ana dalımızın ana dalı gövdeyi buradan keserek bunu yapmış olsak olmaz. Çünkü ana dala, ana gövdeye yakın olan sürgün, bir alttaki sürgün her zaman daha güçlü verim verecek. O yüzden bu alttaki dalı tercih ederiz. Üstteki obur dal olur. Yani erkek dediğimiz obur dal. Bunu buradan alırız. Bu bırakmış olduğumuz bize lazım olan dalımıza rakip olan, altta verimini kısıtlayan ağacımızın dalımızın kesimini yaptık. Evet, şimdi üzüm bağımızın, küçük üzüm bağımızın budamasını yaptık. Şu şekilde uzaktan göstereyim.
Bakın. Bu şekilde üzüm asmamızın bağını şu alttakileri şunları temizlesin abi. Karışık görünmesin. Evet, üzüm bağımızı da bu şekilde budamasını tamamlamış bulunmaktayız. Burası yer Polatlı. Muhtelif bir meyve bahçesindeyiz, hobi bahçesinde. Bahçe sahibimiz Fikret Bey burada kendisi. Birazdan ona da söz hakkı vereceğiz. Budamalarını gerçekleştirdik. Dün Afyon'daydım. Bayağı bir hastalandık. Ama serum iğne ile beraber biraz kendimize geldik. Şu an burada çalışmalarımız devam ediyor. Bizim işimiz böyle. Sezonluk olduğu için ve zamanımız kısıtlı olduğu zamanlar bizim tatil gibi veyahut da evde yatma gibi bir lüksümüz yok. O yüzden hasta ya da sağlıklı bir şekilde işlerimizin peşinde düşmeye devam ettik arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz bu hobi bahçesinde karışık muhtelif ağaçlar var. Kayısıdan vişne, kiraza kadar. Bahçe sahibimiz Fikret Bey kendisinden bahsetsin, ne iş yaptığından, bahçesindeki bizden şikayeti varsa şikayetinden ya da memnuniyeti varsa memnuniyetinden ve önceki haliyle sonraki halinden kendisi bahsetsin. Kendisini tanıyalım önce. Evet Fikret abi, söz sende.
Evet değerli izleyiciler, gerçekten arkadaşımızın yapmış olduğu iş süper bir iş. Ellerine kollarına sağlık. Hani biz resmen bir bahçede orman yetiştirmişiz. Ama şunu bilelim ki işi ehli olan insanlara yaptırmak lazım. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bahçelerinizi Mehmet Bey'i tercih etmenizi sizlerden rica ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. Süper harika bir işler yaptı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Hepinize hayırlı Ramazanlar.
Abicim bir de şeyden bahsedelim. Önceki haliyle, önce de budama yapmıştınız ya da yaptırmıştınız. Önceki haliyle şimdiki ağacın formu arasındaki eksiklikleri, hataları görebildiniz mi?
Gerçekten çok gördüm. Yani diyorum resmen bir orman yetiştirmişiz biz. Yani şu anda bakıyorum hakikaten emeklerimizin %50'si boşa gitmiş gibi diyorum ama inşallah bundan sonra %100 yaparız.
İnşallah biz de elimizden geldiği kadar bahçede, bu tür bahçelerde güzel işçilik yaparak imzamızı atmaya çalışacağız. Devam edeceğiz. Umarım sizler de bizi takip ederek iyi ya da kötü bir şeyler öğrenebilirsiniz. Biz doğruluğuna inandığımız bilgileri, doğruluğuna sonuna kadar inandığımız ve onayladığımız, tespit ettiğimiz bilgilerimizi sizlere sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Bizim ulaşamadığımız, gidemediğimiz yerlerde değerli üyelerimize yardımcı olmaktan ayrıca mutluluk ve onur duyuyorum. Bu sayfa sayesinde birçok dostluklar edindik, birçok insanlarla tanıştık. Türkiye'nin bütün bölgelerinde ve yurt dışında güzel dostluklarla beraber hizmet vermeye devam ediyoruz.
Lütfen yaptığınız işi bilinçli yapın. Bilinçli tarım yapın. Orman yetiştirmeyin. En azından emekleriniz heba olmasın. Ben ülkem adına elimden geldiği kadar hizmet vermeye çalışıyorum. Takdir sizin. Sorularınız ve önerileriniz olursa her zaman yanınızda olmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir yumruk hamurunuz varsa da ehline yaptırın arkadaşlar. Kendi elinizden gelmiyorsa bilinçli bir budama yaptırın. Ya da beslenme programı yapın arkadaşlar. Emekleriniz heba olmasın. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bütün üretici dostlarımıza hayırlı uğurlu, bol mahsullü bir sezon diliyorum. Allah'a emanet olmanız dileğiyle.